Evet dostlar, herkese selamlar. Şimdi meraya geldim. Hanfish kurtla atışlara başlayacağım. 1.9 gram jiketle kombin yaptım. Çünkü önümüz taşlık ve gerçekten sığ bir mera. 6 libre liderimiz, 3.03P ipimiz, binlik makinamız ve 0.55 atarlı kamışımızla. Şimdi atışlara başlayacağım. Bakın kurtun aksiyonuyla alakalı da sizlere göstermek istediğim birkaç şey var. Sığ meralarda özellikle bir tık beklediğinizde zaten kuyruk yukarıda bir salınım yapan aksiyona sahip. Sizin burada yapmanız gereken tek şey sabırlı olup ufak zıplatmalar ve düz yavaş sarımlar yapmanız. Taş balığı hedefinde zıplatma hareketi yeterli olacaktır. Sarmanıza dahi gerek yok. Zaten balık ısrarlı bir şekilde vuruyor ve balığı almanıza sağlıyor diyelim. Şimdi birkaç atış yapacağım. İnşallah aksiyon olursa da hep birlikte onu da izleriz. Aldık, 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 aldık. Çok güzel balık. Aldım abi. Güzel balık, güzel balık. Oo! Bayağı güzel balık, bayağı güzel balık. Oynayacağım biraz buna mecbur. Yormam lazım. Çok iyi balık. Gel bakalım, gel bakalım oğlum. Aferin benim oğluma, gel. Çok güzel bir çupra. Yarım kilosu var. Hatta 600-700 gram gene olabilir. <laughs> Yani en azından hissettirdiği o yönde. Şimdi balığı göreceğiz. İnşallah aksiyonları şöyle kamerayı da oy oy oy. Çok güzel yutmuş. Hanfish kurt. Gel bakalım. Ersin abi de aynı anda bir tane de ben aldım hemen dedi. Oh, seninki biraz minnakmış abi. <laughs> Çok güzel. <laughs> Ama devam bakalım. Evet dostlar, şöyle göstereyim. Oldukça güzel balık. Bugün ama balık almayacağız. Yasin'cim bunu da senin için gönderiyorum. Hadi bakalım, hava devam. Kocaman. Bak bak geri geldi abi. Hadi. Hava devam bakalım.